İsveç'in Jönköping kentinde 30 yıl boyunca papazlık yapan 76 yaşındaki Leif Skjetne, Müslüman olduğunu duyurdu. Tüm malını mülkünü satıp Fas'a yerleşen eski papaz adını da Ahmet olarak değiştirdi. Peki 30 yıl boyunca papazlık yapan 76 yaşındaki İsveçli neden İslamiyet'i seçti? Merak edenler için hemen bu konuya açıklık getirelim. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler.
İsveç'in Jönköping kentinde 30 yıl papazlık yapan 76 yaşındaki Leif Skjetne, 18 yaşındaki Faslı bir mülteci çocuğun hayatını değiştirdiğini belirterek Müslüman olduğunu duyurmuştu. Müslümanlığa geçişini ve Fas'a yerleşme kararı aldığını vurgulayan Leif Skjetne, şu ifadeleri kullanmıştı. Önce İsveç'te çalıştığı kilise birliğine istifasını sunduğunu ardından, 2015 yılında 18 yaşındaki bir sığınmacı çocuğun bakımını üstlendiğini ve onunla birlikte hayatının değiştiğini dile getirmişti. Daha sonra ise Faslı sığınmacı çocuğun 2018 yılında İsveç'ten sınır dışı edilmesini kabullenemeyen ve ardından, onun arkasından tüm malını mülkünü satıp, Fas'a yerleştiğini belirten eski papaz, adını da Ahmet olarak değiştirdiğini beyan etmişti. Ayrıca İsveç Dagens gazetesine açıklamalarda bulunan Leif Skjetne, 2 yıl önce Fas'a yerleşerek adımı Ahmet olarak değiştirmiştim. Geçen ayda Müslüman olmaya karar verdim, ifadelerini kullanmıştı. Fas'a yerleşen Leif Skjetne, önce ezanlardan etkilendiğini, sonra Müslümanların ibadetleri ilgisini çektiğini ve en sonunda da İslam'a girmeye karar verdiğini özellikle belirtmiştir. Yani Leif Skjetne, şu an İsveç'teki bütün malını, mülkünü satıp, hayatının geri kalan dönemini Müslüman bir birey olarak Fas'ta geçireceğini belirtmiş oldu. Biz de buradan, tüm malını mülkünü satıp Fas'a yerleşen ve adını da Ahmet olarak değiştiren eski papaz Leif Skjetne'ın İslamiyet'e geçişi için kendisine teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Videomuzu izledikten sonra bu konu hakkındaki tartışmalı yorumlarınızı yorum kısmında merakla bekliyoruz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesi için de bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.